Benim semt benim alem, vurdum başka yoktu hiç çarem. Kurdum denedim olmadı bahanem, baştan sevmeyecektiniz zaten. Kurtum aslan değilim aynen. Benim önceliğim ailem, yarram adam oldunuz vayle. Sarmıyor kaltaklar, bizim olayımız avlanmak. Sizi ettirir illallah, gelir hakkınızı veririm vallah. Konuş, konuşursunuz arkamdan ye, iki kez buna katlanmam. Seni yapabilirim siftah ye, elimizi öp dalgana bak. İntikam, fotoğraf yok.
Aşkım dedi arkadan bas. Arkadan dedi istiyorum sert bas. Aşkım dedi arkadan bas. Arkadan dedi istiyorum sert bas.
İntikam, biri ensende, onu görsen de.
Aşkım dedi arkadan bas. Arkadan dedi istiyorum sert bas.
Yüz yüze geldim, gözüne baktım, birçoğu gevşekler. Onlar değil de erkekten, gördüm duydum gerçekten. Yanında torpil patlasa altına pisler, onlar mı gerçekler? Bu yüzden iki dost iki deli kurşun gibiyiz halen. Seni barındırmaz o şarkılarda bahsettiğin olmayan mahallen. Hadi lan lale, konuşuyorsun halen he? Var tabi karı gibi bahanen, göt gibi dolanıyorsun halen. Utanmadan sıkılmadan bahsi geçen tüm olaylara rağmen. İntikam, fotoğraf yok, kanımız soğuk. İntikam, çete kartel, ekip değil fam. İntikam, sıcak soğuk, her şekilde.
Pencere atıyor bak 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 bak.
Biri ensende, onu görsen de alır intikam. İllegalden legale yoktu kafamızda bir çare canlı.
You've got the most beautiful diamond eyes I've ever seen in my whole life. The skyline is jealous. I'm looking at.